Ah, olamaz. Ah. Arkadaşlar zombi şehrinde mahsur kaldım. Zombi şehrinde, zombi istilasında mahsur kaldım arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. <coughs> Arkadaşlar çok kötü bir durumdayım. Gördüğünüz gibi üzerim, her tarafım yara bere içinde. Sizler de bana destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi. Videoyu beğenin. Daha fazla zombi serisi gelmesini istiyorsa videoyu beğenin. Hadi bakalım arkadaşlar. Zombi istilası vs ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada da bir tane aracım var. Fakat çok problemli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tekeri var ve diğer tekerleri yok arkadaşlar. Tabi motoru yok. Motor bile yok arkadaşlar. Koltukları bile yok. Bunları bir şey yapmam lazım. Koltuk falan bulmam lazım. Sizler de videoyu beğenmeyi ve deadpies kanalına abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi. Videoyu beğenin ve bildirimleri açın arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar çok kötü bir durumdayım ya. Ah, olamaz gerçekten, böyle bir şey olamaz. Gördüğünüz gibi burada bir tane de sırt çantam var arkadaşlar. Bunun içinde eşyalarım var. Evet arkadaşlar, sizlere de göstereyim eşyaları. Gördüğünüz gibi silahım var ama sınırlı mermim var arkadaşlar. Yemeğim vesaire var. Bir de 3 tane meşalem var çünkü etraf karanlık olabiliyor arkadaşlar. Of ya, bu zombi şehrinden nasıl kurtulacağım bilmiyorum arkadaşlar. deadpies ailesi. Lütfen, lütfen sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalı unutmayın. Hadi bakalım. Arkadaşlar her tarafım baksanıza çok fena yara bere içinde. Çok kötüyüm arkadaşlar. Her an ölebilirim. Neyse, şurada benim gördüğünüz bir çadırım vesaire var. Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin diyorum size, yardım eden yok mu? Aa arkadaşlar bir dakika. İçeriden sesler geliyor. Arkadaşlar olamaz. Yoksa içeride yaşayan biri mi var benim gibi? Dur bakalım arkadaşlar. Şunların mermilerini falan alayım şöyle. Allah! Lan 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 lan, ne oluyor? Ne oluyor lan? Tamam, zombilermiş arkadaşlar, sıkıntı yok. Bir dakika, şurada da bir zombi var. Evet, indirdim arkadaşlar. Tamamdır. Yardım edin! Hey! Yaşayan biri yok mu, bana yardım edin? Aa, içeriden sesler geliyor. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şu sırt çantamı takıp gitmem lazım ama sırt çantamı takamam tabii ki de. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi üstümü falan giydim. Şu adama bir yardım etmeye gidelim. Kim varsa orada. Birisi mi var? Hey, size diyorum. Evet, yardım et yeğenim. Lütfen yardım et bana. Allah, birisi var gerçekten de arkadaşlar. Aman ya Rabbi ya. Bu şehirde birinin yaşadığını bilmiyordum. Neyse hadi bakalım arkaya gidelim de ona bir yardım edelim. Gelin lan buraya. Gelin. Arkayı gördüğüm şunları indirmem lazım tabii ki de. Hop al bakalım sana, al bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen indiriyorum arkadaşlar. Hop al bakalım, tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım deadpies ailesi. Şimdi onu kurtarma vakti geldi. Kurtaracağım sizi beyefendi, merak etmeyin. Bekleyin beni. Allah arkadaşlar hadi gidelim hemen. Yardım edin. Hey, kimse yok mu? Geliyorum dayıcım, bekle be, geliyorum. Ah arkadaşlar, Allah, bir sürü zombi var vallahi arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar onları pompalıyla birlikte vuracağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ha, Tamamdır arkadaşlar. Bayağı hepsini çoğunu indirmeyi başardık. <gasps> Allah, al bakalım, al bakalım sana da. Arkadaşlar ya. Oh, bunlar bitmiyor galiba. Bu ne böyle be? Aa, bir tane de şurada var arkadaşlar. Şunu da şöyle indirebilirsem. Hadi indirdim. Tamamdır.
Hey, gelsene lan buraya. Yardım etsene lan bana.
Tamam dayıcım, geliyorum ya. Ne sinirleniyorsun? Bulmaya çalışıyorum, bekle. Aa arkadaşlar, burada bir yerde olabilirler. Dikkatli olmam lazım.
Lan buradayım. Oo, Allah'a şükür kurtardın beni lan. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır.
Önemli değil amcacım, sen beni takip eder misin bir çabuk. Bak beni takip etmezsen buradan kurtulamayız, tamam mı? Gel hemen beni takip et.
Tamamdır yeğenim, hemen geliyorum. Ha, aman var ya, beni koru lütfen, ben zombilerden çok korkarım yeğenim lan.
Ya biliyorum korkacağını dayıcım da beni takip etmezsen ölürüz valla. Üst kata çıkabilir miyiz arkadaşlar? Tabii ki de çıkabiliriz arkadaşlar. Bakalım buralarda neler var arkadaşlar. Allah kahretsin, aşağı düşüyorduk zannettim ama düşmedik, iyi bari. Şunu da şöyle kıralım. Evet, üst kata doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Burada bir şeyler var valla ama. Oo, şurada bir sandık var. Dayıcım bak buraya gel. Hey!
Lan yeğenim ne var lan, ne var? Aşağı ineceğim sandığa manyak.
Ya dayı sen beni takip et ya. Sen aşağı falan inme. Aa, karpuz çıktı. Bu ne ya? Karpuzu da yiyeyim arkadaşlar.
Lan ben de açım, ben de.
Sen de mi açsın? Al bir tane ekmek ye o zaman. Sana bir tane yeter dayıcım.
He, Allah razı olsun, çok yardımcı oldun la.
Ha, önemli değil dayıcım benim, önemli değil. Şimdi beni takip et dayıcım. Bu şehirden <coughs> kurtulmamız lazım. Arkadaşlar her tarafımda ağrıyor biliyor musunuz ya? Neyse şimdi buradan şöyle inelim bakalım aşağı. Gel dayıcım gel.
Geliyorum yeğenim, geliyorum. He, nasıl kaçacağız buradan?
Nasıl kaçacağız dayıcım biliyor musun? Neredesin be?
Evdeyim lan, inemiyorum ben buradan. Sakatım oğlum ben, sakat.
Ya dayı sen de var ya.
Geldim lan yeğenim. Neyle bu araba böyle? Bu araba hurda oğlum. Bundan nasıl kaçacağız lan buradan yeğenim? He?
Allah tamam dur dur, yeğenini meğenini boş ver de şuralarda zombi var, şunların bir işini bitirelim. Bu arabayı buna motor falan bulmamız lazım amcacım. Buna motor bulursak, iki tane de lastik bulursak bu arabayı yürütebiliriz.
Lan yeğenim Allah'ını seversen nasıl kaçacağız oğlum lan biz bundan, manyak mısın, kafayı mı yedin lan?
Yok dayıcım, yemedim kafayı falan. Buradan kaçmamız lazım, başka çaremiz yok. Arkaya şunları da bitirelim işlerini. Aa şurada bir araba var. Gel dayıcım gel, şu arabanın bir motoruna falan bir bakalım. Belki yani motoru falan yerindeyse bunu alırız.
Ha haklısın ama içeride zombiler var, nasıl olacak?
Öldüreceğiz onları dayıcım. Aa, Allah Allah, sen de ne nasıl olacağız yani, o şekilde olacak. Şimdi arkadaşlar buranın girişi buradan mı? Yok buradan değil arkadaşlar. Buranın girişi galiba yok. Nasıl gireceğiz şimdi biz içeri? Allah, şuradan girebiliriz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Artık buradan gireceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, içeriği açmayı başardım arkadaşlar. Şimdi şunları şöyle işlerini bir bitirelim arkadaşlar. Tamamdır. Şunu da şöyle hop gel lan buraya. Şimdi arkadaşlar şunu da mermisini dolduralım.
La hadi lan yeğenim hadi. He tamamdır, gün yüzüne çıktı, yanar şimdi, yanıyor yanıyor, hadi yeğenim.
Tamam dayıcım, bir heyecan yapma, bir dur ya. Aa aferin be dayı.
Ya benim yumruklar da güçlüdür oğlum, sen ne zannediyorsun lan beni manyak.
İyi bakayım dayı, gel. Gel beni takip et dayıcım benim, gel.
Allah sana da şöyle bir mermi. Heh. Arkadaşlar Allah bebek zombi. Aa, ooo, bebek zombinin üstünde neler çıktı. Aa arkadaşlar vallahi iyi şeyler çıktı. Şu altın elmayı yiyelim. Oo, bunu şöyle almam lazım arkadaşlar. Sırtıma şimdilik şunu şöyle takayım arkadaşlar. Tamamdır. Al lan size, al lan, al lan, tamamdır. Evet arkadaşlar, arabanın motor yerinde miymiş bakalım.
Bak bakayım yeğenim, yerinde miymiş lan?
Bakayım. Aa vallahi iki tane lastik, bir tane motor, iki tane de koltukları aldım. Tamamdır. İki tane lastik şimdilik yeter. Hatta bir tane iki tane daha alayım arkadaşlar. Yedek olur bunlar da. İyi olur. Gel dayıcım gel. Hallettim gel. İki tane çantamız oldu arkadaşlar. Bu çantada da bunlar var. İyi bari arkadaşlar. Güzel. Tamamdır. Şimdi o zaman amcacım hazırsan arabayı lastiğini mastiğini takacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lastiği mastiği bir takalım şöyle. Hop birini buraya arkadaşlar. Hop birini buraya. Evet lastikleri de oldu.
Lan yeğenim bu araba dik duruyor lan, bir de geliyorlar.
Tamam amcacım bir sakin ol. Heyecan yapma. Şimdi arkaya buna şöyle bir tane bundan sıktı mıydı? Bir tane bundan. Şuraya şöyle tamamdır. Üçünü birlikte bir mermiyle almayı başardım. Tamamdır güzel. Şimdi arkadaşlar bu arabanın motorunu da şöyle bir takalım. Gördüğünüz gibi motoru da taktık. Şunları da takalım arkadaşlar. Bir koltuğu buraya. Diğer koltuğu da buraya arkadaşlar. Evet biniyorum arkadaşlar. Bindim. Şimdi bu arabayı bir çalıştırmayı deneyelim arkadaşlar. Evet bakalım çalıştı mı? Hadi bakalım arkadaşlar. Oh amcacım vallahi çalıştı araba. Yemin ederim çalıştı arkadaşlar araba. Amcacım arabamız çalıştı. Şimdi artık buradan kaçabiliriz yani.
Harbiden mi lan? Ha var ya cidden çalışmış lan bu.
He çalıştı amcacım, diyorum ya sana çalıştı diye. Arkadaşlar bir saniye şu zombiyi de bir gebertelim. Şu zombiyi de şöyle bir gebertelim arkadaşlar. Hadi bakalım sana şöyle. Aa içinden bir tane daha çıktı lan. Aa ne kadar garip. Allah lan araba nerede? Tamamdır arkadaşlar. Aracımız gördüğünüz burada. Bu zombilere özel tasarlanmış bir şey. Amcacım gördüğün gibi bunların böyle sivri uçları var. Zombileri çarparsak hepsini gebertebiliriz.
Harbiden mi diyorsun lan sen? Oha oğlum çok değişik lan bu.
Ya vallahi öyle amcacım.
Ha, iyiymiş bağım iyiymiş yeğenim.
Ha yeğenim iyi iyi gel. Hadi gel. Üstüne binmeye çalış amca şunun. Gel şöyle arkasına markasına bir şey yap. Üstüne binsen ne olur amca? Ha üstünde gitsen olur mu? Ha amcacım?
La git lan manyak, kafayı mı yedin lan sen?
Tamam amca ne bağırıyorsun ya? Sakin ol.
La yeğenim bana sen bir tane silah ver.
Vereyim bekle sana bir tane silah. Şurada bir tane benim silahım olacaktı. Bakalım arkadaşlar. Heh, tamamdır. Al dayıcım. Sana bu silahı vereyim ben. Tamam mı? Sen arabaya binme. Arabayla ben gideyim. Arkamdan da sen beni silahla takip et. Zaten yavaş gideceğim. Yavaş ilerleyeceğim. Ondan sonra da sıka sıka gideriz. Tamam mı?
Tamamdır yeğenim. Zaten akşam da oluyor.
Haklısın amcacım valla. Zaten akşam da oluyor. Hadi bakalım al şu silahı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi akşam oluyor. Hadi amcacım gazan mübarek olsun. Ben şimdi arabaya biniyorum ve harekete geçiyorum, tamam mı?
Tamamdır yeğenim. Hadi bakayım.
Arkadaşlar o da bizi takip edecek tabii ki. Umarım amca ölmez arkadaşlar ya. Allah Allah, gel lan buraya gel. Gel lan buraya. Arkadaşlar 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 olamaz. Heh tamamdır.
Bunların işini bitirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arabamızın da farlarını açtım. Allah kahretsin, bak yeni geliyorlar. Arkadaşlar bunlar da bir bitmedi ya. Tamamdır dayıcım. Hadi ben gider. Görüşürüz. Arkadaşlar o zaman harekete geçmenin vakti geldi. Arabamıza bindik ve gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Şöyle hop, hadi bakalım arkadaşlar. Çalıştı mı? Çalıştı valla. Hop arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Hop tamamdır. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle ilerliyoruz arkadaşlar. Amca da geliyor valla. Gördüğünüz gibi orada bir sürü zombi var. Onları ezebilirim arkadaşlar. Hop evet, şurayı da kırdım. Hadi. Hadi bakalım. Aa
Lan yeğenim kalk.
Da ne oluyor lan? Ah, geldim dayıcım. Geldim.
Lan yeğenim seni baygın buldum, hemen buraya getirdim.
Sağ ol dayı valla. Ah bayılmışım ya. Arkadaşlar olamaz. Lan git al bakalım sana lan. He, al bakalım. Gel dayı gel. Gel benimle gel. Arkadaşlar şimdi aracımız gördüğünüz gibi orada. Tabii ki orayı kıramadık arkadaşlar. Başaramadık. Ama arkadaşlar şimdi başaracağız. Hadi dayıcım gel.
Geliyorum yeğenim. Hızlı ol hızlı.
Tamamdır dayıcım, hiç merak etme. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi çatışma başlıyor. Evet arkadaşlar, al bakalım size. Al bakalım he. Alın bakalım zombiler. Arkaya gördüğünüz gibi zombilerin işini bitiriyorum. Evet. Ve bam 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 bam. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi zombilerin işini kolay bir şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Tabii ki de burayı kırmamız lazım. Allah arkadaşlar gördüğünüz gibi geliyor. Allah, bebek zombi geliyor. Ya arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim. Tamam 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 tamam. Hadi bakalım arkadaşlar.
Lan yeğenim vur lan şunu vur.
Amca biraz da sen yardım et be. Allah Allah, sabahtan beri ben vuruyorum zaten. Arkadaşlar tamamdır. Şuraları da bir temizledik miydi? Buranın da işini bitiriyoruz arkadaşlar. Lan oğlum zombi gibi var ya, sizi geberteceğim lan. Sizi geberteceğim lan. Arkaya geçemiyorum buradan, bir saniye.
Lan yeğenim araba kayıyor lan. Yeğenim araba kayıyor.
Tamam dayıcım bekle, geliyorum. Hemen geliyorum. Arkadaşlar araba kayıyor vallahi harbiden. El frenini kaldırmayı unutmuşuz. Araba gidiyor. Arkadaşlar Allah kahretsin. Lan geberin lan. Heh, sen de gel lan buraya. Sen de gel, beni gebertebileceğini zannediyorsan yanılıyorsun dostum. Evet arkadaşlar arabamız orada. Tamamdır. Amca ben gidiyorum arabayla, sen de beni takip et. Haydi bismillah arkadaşlar. Bastım gaza, gidiyorum. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan ne tarafa döneceğim? Tabii ki de arkadaşlar sol tarafa doğru dönüyorum. Allah! Arkadaşlar Allah! Aa, araba patladı. Hii. Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna gelelim. Sizler arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Bu bölümü burada bitiriyoruz. Buradan kaçmamızı istiyorsanız yeni bir videoyu unutmayın arkadaşlar, videoyu beğenmeyi. Hadi bakalım yeni video istiyorsanız sağ solda iki tane tıkla tıkla tıkla. Hadi bakalım DeadPies serisi. Sağda ve solda çıkan iki tane güzel videoya, mükemmel videoya tıklamayı unutmayın. Ortadan da kanala abone olmayı ve bildirimleri için hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hadi bakalım görüşürüz. Bay bay.